Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amin. Evet, ihlası kazanmanın ve muhafaza etmenin, aynı zamanda manileri def etmenin bazı düsturları uygulamakla mümkün olacağını üstadımız söylemişti. İnşallah bu dersimizde birinci düsturu okuyup anlamaya çalışalım. Birinci düsturunuz, amelinizde rıza-yı ilahi olmalı. Yani ne yapıyorsanız yapın, kitap okuyorsanız, namaz kılıyorsanız, oruç tutuyorsanız, infakta bulunuyorsanız, bir insanı ziyaret ediyorsanız, tefekkür ediyorsanız, hayal kuruyorsanız, hayatınızın maddi ve manevi her noktasında ne yapıyorsanız bu sizin amelleriniz. İşte o amellere bir ruh katmak istiyorsanız, o amelleri uhrevi bir azığa dönüştürmek istiyorsanız, gayenizde, hedefinizde rızayı ilahi olmalı. Eğer o razı olsa bütün dünya küsse ehemmiyeti yok. Eğer o kabul etse bütün halk, bütün o yaratılmışlar, insanlar reddetse tesiri yok. O razı olduktan ve kabul ettikten sonra isterse ve hikmeti iktiza ederse sizler istemek talebinde olmadığınız halde halklara da kabul ettirir. Onları da razı eder. Onun için bu hizmette doğrudan doğruya yalnız Cenab-ı Hakk'ın rızasını esas maksat yapmak gerektir. Şimdi bir ülke düşünün. O ülkenin sultanını siz razı etmişsiniz, sizden hoşnut. Onun emriyle bütün kurumlar sizlere amade olur. Ama onu razı etmemişsiniz. Kurumlar üzerinden, insanlar üzerinden işlerinizi halletmeye çalışıyorsunuz. Herkese müracaat ediyorsunuz. Herkes sizi minnet altında bırakıyor, zillet altında bırakıyor ve işiniz de görülmüyor. Aynen bunun gibi bütün kainatın sultanı olan Allah'ı razı ettikten sonra bütün kapalı kapılar sizlere açılır. Evet, onun iradesiyle ve kudretiyle bütün kapılar açılır, her müşkil hallolunur. O zaman bize düşen Allah'ın rızasını kazanmak, onu razı etmek ve bu minvalde bütün amellerimizi dizayn etmek olmalıdır. Kıymetli kardeşlerim, inşallah bir sonraki dersimizde İhlas Risalesi'nin ikinci düsturunu okuyacağız. Mümkün mertebe bu hakikatleri muhtaç olan gönüllere ulaştırmayı kendinize bir vazife bilin. Bu hizmete siz de ortak olun inşallah. Cenab-ı Hak hakiki manada ihlaslı bir şekilde bir hayat geçirenlerden eylesin. Amin. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.